Birkaç hafta önce oyuncu ve şarkıcı Selen Görgüzel ile 8 yıllık evliliğini sonlandıran Hamdi Alkan, konuyla ilgili sessizliğini bozmuş ve "Arkadaşlar hayat bu. Yaşanması gerekiyormuş, yaşandı ve bitti," demişti. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü yönetmen, annesi ile verdiği pozu takipçilerinin beğenisine sundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü isim, bugün sosyal medya hesabından paylaştığı kare ile adından söz ettirdi. Boşanma öncesi, "Zaten bir anam kaldı," açıklamasıyla dikkatleri üzerine çeken Hamdi Alkan, Instagram hesabından annesiyle verdiği pozu yayınladı. İki çocuk babası ünlü yönetmen, paylaşımına, "Seni gördüğüm her ana, senden duyduğum her cümleye şükürler olsun canım anneciğim," notunu düştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.